Bu yıl da Antalya ANFAŞ Fuar Merkezi'nde düzenlenen 13. YÖREX Fuarı'nda Düzce rüzgarı esmeye devam ediyor. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası öncülüğünde Düzce'nin tüm paydaşlarının büyük katılım sergilendiği YÖREX Fuarı'nda kurulan Düzce standlarındaki yöresel lezzetler, Türkiye'nin dört bir yanından gelen ziyaretçilerin büyük beğenisini topladı. Düzce TSO Yönetim Kurulu Başkanı Erdan Bıyık, TSO Meclis Başkanı Tanju Acar'la Yönetim Kurulu üyeleri standlara gelen birbirinden önemli isimleri ağırlamaya devam ediyor. Düzce'nin tanıtımına katkı sağlamak için fuarda yerini alan Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal da Düzce standlarını ziyaret eden önemli misafirlere mikrofon uzatarak Düzce ile ilgili görüşlerini aldı. Düzce standlarını ziyaret eden Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Çandır, Öncü TV mikrofonuna yaptığı açıklamada Düzce'nin son yıllarda gastronomi ve yöresel ürünlerde ön plana çıktığına dikkat çekti. Özellikle turizmde gastronominin önemine dikkat çeken Çandır,
Yaklaşık 15-16 yıl önce başladık. Türkiye'deki bütün odalarımıza, borsalarımıza sorduk. Sizin oraların nesi meşhur hemşerim dedik. Onlar da yörelerindeki bize 14 bin yılda kalan Anadolu'nun kalan eserlerinin isimlerini yazınca müthiş bir zenginliği fark ettik ve bunu ekonomiye kazandıralım, kırsaldaki insanlarımıza iş aş olsun diye yola çıktık. Kaybolmaya yüz tutmuş bütün ürünlerimizi tekrar gün ışığına çıkartarak ekonomimize kazandırmak için çalışıyoruz. Siyah pirincini yedik, köftesini yedik, kabak tatlısını yedik. Düzce'nin çok önemli yemekleri var, özellikle gastronomi konusunda. Bir başka hakkı da teslim etmem gerekiyor. Son 2-3 yıldır Düzce her yıl daha geliştirerek standlarını burada açıyor. Yöresel ürünlerini burada tanıtıyor ve standlara da müthiş bir ilgi oluyor. Bu nedenle ben oda başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, turizm müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Bu tür konular artık turizmin birinci gündemi olmaya başladı. Dünyada gezen insanlar özellikle yeme içme, gastronomiyi birinci sıraya almış durumdalar. Sizin de bu konuda öne çıktığınızı görmekten müthiş derecede keyif alıyoruz.
Düzce'nin kültürünün çok zengin olduğundan bahseden Çandır, bu değerlere sahip çıkılmasını söyleyerek şu ifadeleri kullandı.
Biz unutmuştuk biraz kendimize ait olan ürünleri. Özellikle market raflarında yabancı ürünler yerleşmeye başlamıştı. Yörex'le birlikte 109 tane coğrafi işareti olan Türkiye'nin şu anda 1639 tane coğrafi işaretli ürünü var. 27 ürünümüz de Avrupa Birliği'nde coğrafi işaretle tescillendi. Bu farkındalık arttı. Üretimden vazgeçmiş birçok insan tekrar üretime girdi. Hemen hemen bütün yerel yönetimlerimiz, odalarımız, borsalarımız bir şekilde yöresel ürünlere dikkat kesildi ve bunların üretimi arttı.
Standta yerini alan Düzce'nin yöresel lezzetleri siyah pirinç ve menengütçeği tatlısının çok hoşuna gittiğini ifade eden Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl, Düzce standlarında samimiyetle karşılandığını söyledi. Kendi yörelerinin de yaprak sarmasının meşhur olduğunu kaydeden Karagöl,
Bir samimiyet gördük, onu ifade edeyim. O yüzden davetiniz ve bu güzel karşılamanızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Bütün Düzcelilere de saygılarımı sunuyorum, selamlarımı iletiyorum.
Az önce anı defterinde de belirttim. Sizler bize o güzel siyah pirinçlerinizden ve özellikle de tadı çok güzel olan o hafif melengütçe tatlınızdan yedik. Çok hoşuma gitti ama köfte kalmamış. İnşallah köfteyi de Düzce'ye yemeğe geliriz diye ifade ediyorum. İnşallah biz de az önce ikram ettiğimiz sarmalar gibi de hepinizi sevgiyle, saygıyla sarıyoruz, kucaklıyoruz. İnşallah Erbaa'mızda biz de sizleri misafir etmek isteriz. Erbaa'ya bekleriz. Bütün Düzcelileri, bütün hemşerilerimizi inşallah orada misafir ederiz diyorum.
Düzce'nin özellikle son yıllarda turizmle ön plana çıktığını belirten Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı Zeki Durak ise şu ifadeleri kullandı.
Bu anı defterimize de burada not düştüm. Belki YÖREX'in en başarılı standlarından birini kuran, bu doğal zenginlikleriyle, coğrafi tescilli ürünleriyle, yöresel ürünleriyle çok güzel örnek çalışmalar yapan ve aslında ülkemizin saklı bir cenneti halinde olan Düzce'mizi ben başta valimizi, belediye başkanlarımızı, Ticaret Sanayi Odası başkanımızı, yine kamu kurumlarımızı, kalkınma ajansımızı, aslında tüm emeği geçen paydaşları kutluyorum. Çok örnek bir stand olmuş, örnek çalışma olmuş. Zaten son zamanlarda Düzce'deki turizmin artması, Düzce'ye olan ilginin artması da bir tesadüf değil. Bu çalışmaların, bu emeklerin, gayretlerin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. İnşallah her geçen gün ben bu ilginin, rağbetin artacağını ve Düzce'mizin Türkiye'de örnek gösterilen, halihazırda zaten çok beğenilen, çok insanların yaşamı konusunda tercih ettiği bir ilimiz ama daha da fazla rağbet göreceğini, daha da fazla öne çıkacağına tüm kalbimle inanıyorum.
Düzce deyince aklına ilk lezzetiyle meşhur Düzce köftesi, kestane balı ve kabağın geldiğini dikkat çeken Durak.
Coğrafi teşhir konusunda Düzce'mizde çok öne çıkan ürünler var. Yani çok başarılı ürünler var. Az önce de başkanımızla konuştuk. Belli sayıya gelmek tabii önemli ama burada biraz markalaşma, ben konuşmada da bahsettim. Markalaşma konularında biraz da öne çıkmamız lazım. Düzce'miz deyince de akla gelen ön önemli ürünlerimizin başında işte Düzce köftemiz var. Düzce balımız var. Yine kabağımız var. Yani bunlar gerçekten çok başarılı ürünler. Bunları biz tüm Türkiye markalaştırma konusunda hep beraber çalışmamız lazım. Burada tabii ki sadece Düzce'deki üreticilerimiz, ticaret sanayi odalarımız, işte oradaki yöneticilerimizin bu konudaki destekleri çok önemli ama bununla birlikte biz kurum olarak da daha çok, daha fazla hem ulusal hem uluslararası markalaşma konusunda daha ön plana çıkacak çalışmaları da planlamaktayız.